Ve veda zamanı. Bu akşam bir Nasrettin Hoca hikayesiyle veda edeceğim. Nasrettin Hoca bir gün bir köye vaaz vermek için davet edilmiş. Gerçekten kararlaş, kararlaştırılan, kararlaştırılan gün oradaymış. Zamanında da gelmiş köye. Ancak demiş ki bir kese altın verirseniz konuşurum ancak. Yoksa konuşmam. Köylü kendi arasında çaresiz parayı toplamış, bir kese altın toplamış. Nasrettin Hoca'ya vermişler. Nasrettin Hoca harika bir konuşma, harika bir vaaz yapmış. Namazdan çıkınca bir kese altını da iade etmiş. Herkes şaşırmış, demiş ki ya demiş hoca madem keseyi iade edecektin niye bizden bir kese altın istedin? Hoca durmuş ve şöyle demiş. Parayı verince beni çok dikkatli dinlediniz. Bu bir demiş. İkincisi de insan cebinde para olunca başka konuşuyor ya. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.